Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün alışverişe gidiyorum ve sihirli dolaptan yardım alacağım. Bakalım nasıl elbiseler verecek. Sihirli dolap, yardımına ihtiyacım var. Arkadaşlar hadi şimdi elbiseleri deneyelim. İlk elbiseyle başlayalım bakalım. Bunu pek beğenmedim. Sihirli dolap ikinci kıyafeti. Bu güzel ama ev için uygun. Sihirli dolap bana üçüncü kıyafeti getir. Ama ben parka gitmiyorum ki sihirli dolap. Bana biraz daha renkli bir şey ver. Böyle yeşil mavi. Evet, bunu beğendim. Bununla gidebilirim. Teşekkür ederim sihirli dolap.